Bilmem. Aa, Pinokyo'ya bak. <laughs> Kıyamam ya.
Ne oluyor lan? Önümde bir kamyon ırk vardı.
<laughs> Çünkü atlamaya neydi? Oradan nasıl çıkacağız?
Basit vurarak. <chuckles>
Ha.
Adamlar bizi vursun da görsün. <laughs>
<chuckles>
Yalnız kalan ölür.
2 hours later.
Orada.
Aha bıçağı aldım.
Ha burada lan adam üstte.
Ha.
Marked a location.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Adam. Kürt kızı. Kanka ben ona bilerek ölmüştüm. Niye beni öldürdün ki şimdi? Ayıp, çok ayıp değil mi?
Bir dakika.
Biri de beni önümde adam var.
Marked a location.
Seni bir şey söyleyeceğim.
Lan arkanda lan beni görmüyor. Şu arkası dönük.
Gel hiç.
I need a
Ama bunlar
Gir.
weapon.
bayanmış kanka. Biri Kürt kızı, biri Kürt hastı.
Gir lan. Ya uslu dursana. Dur şurada.
La yanımızda adam var.
I need a weapon.
Ayak izi var. O sesler ne la öyle?
Ne oluyor lan?
Marked a location.
Vurun şunu ya.
Ben
Evin içinde mi o?
dışında dışında.
Lan nerede bu adamlar?
Allah AK vurdum.
Önünde.
<chuckles>
Oo, Kaan'a bak bıçakladı. Lan durun bir. Silah alıyorum. Ödüm koptu. Arkadaşlar bir de bana silah verelim.
Kar var bunda.
Önemli değil.
Geçen bu Haydariye'yi de o köpek <laughs> sandım. Haydariye'ye sıkıyorum, görmeniz lazım.
Aa, adammış lan bu.
Adam olacak tabi. Burada bot yok Ali'cim.
Bir tane daha var.
Info at.
Ha burada.
Marked a location.
Ağacın arkasında biri de. Hadi. Dürbünüm yok. Vuramıyorum.
Geldi mi kilin?
Evet.
Kardeşim oynayıp durma yani.
İnşallah 3x falan var.
Bir işaret atsan tamam bitti gitti. Vuracağız ağzını burnunu dökeceğiz oraya.
Kanki attım ya işaret.
Ama yok. Beyefendi hepsini kendi vuracak. AVM mi verdi?
AVM verdik helal.
Ah. Orada sessiz sedasız ikisi burkuşturacaktı bak. Toplanalım bir araya gelelim. Boostları fullleyin. Kaan canını doldur bak. Düşersen kaldırmam. Söyledim sana. Buna lan yerde o orman şarjörü buldum.
Beyazın içine girmeyin. Ulan beni kim koruyacak?
Ay.
Ölüyor. Lan.
Of.
Oğlum kitleyip duruyor bunlar beni.
Hayır.
Oo iyi yanıyorlar. Bu ne lan? Dar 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 dar. Molotof çok güzel öldürüyor da. Molotof nereden bulacağım?
Bir gece daha yok değil mi?
Var, bir gece daha var.
Son gece.
Son gece işte.
Nasıl ya?
Yalnız adamlara da dikkat edelim de arkadaşlar.
Hayır hayır gece yok. Bitti.
Bence bir gece daha var. Ha, onu bilmiyorum.
Nerede yazıyor ki?
Zombi zombi.
Nerede yazıyor ki? Ben hiç bakmıyorum. Aha, Eyüp.
Ben de bilmiyorum.
Aa, burada gördüm adamı. Aa, burada.
Gördüm.
Marked a
Aldım.
Gördüm.
location.
Düşürdün mü?
Helal. Öldü direkt öldü.
O kime sıkıyordu?
Kanka zombiye sıkıyordu herhalde. Çünkü çok bot gibi ya mal gibi bir şeydi.
Allah. Allah.
Alan geliyor.
Okulda adam var.
10.
Gelin şurayı temizleyin. Arkadaşını...
Nerede o güzel?
Aa, Aydıncım kusura bakma kardeşim. Aha da burada. O da düştü. Aa. Aa, öldüler.
A! Onu nasıl
Aa.
Ele bayılmadı mı o?
düşürdün lan? Kafayı gösterdi. Direkt gösterdi düşürdün Eyüp.
Vallahi ne bileyim.
Hile.
Vurdum.
Hile.
Açmış hileyi burada.
Marked a location.
Burada. Başka adam var mı orada? O ne?
Alana gitmemiz gerekiyor.
Next 1996 009.
Alan. Alana gelin. Alana gelin alana. Araba.
Araba geliyor.
Marked a location.
Lan tara şunu, patlatacağım arabayı. Ulan silahı kontrol edemiyorum.
Manyak mısın?
Başka bir yerden sıktılar.
Ne oldu lan? Araba kayboldu.
Marked a location.
Ananı. Sakın içeri girmeyin, bomba attım.
Ana nereden buldun lan o roketi?
Oy.
Ay çok iyi.
Evin içinden zombi çıkarttım ya lan.
La şu botu vurun la bize, beni vuruyor.
Marked a location.
Ne botu?
Tamam vurduk ha. Aa ben düştüm.
Lan seni kim vurdu?
Abi senden başka AVM'li biri var kanki.
Biz de düştük. Hmm.
Ama nereden vurdu seni?
Beni şuradan vurdu.
Arkanda bir yerden çıkıyor. Sol, tam solunda bak.
Dur.
Dur seni izlemiyormuşum ben. Kaan'ı izliyormuşum.
Enemies ahead.
Dur.
Şuradan vurdu.
Sağ tarafın var ya, sağ açığın.
Ben bir şey anlamadım bu oyundan.
Tam öne, öne doğru bak. Sağ tarafına doğru. Oradan bir yerden vurdular. Ha tam önündeki evin olduğu yerden. Sesi aldın.
Hayır. O Kaan'ın sesi.
Ben de baklı.
Kaan orada düşersin, adam o taraftan sıkıyor dedim ve düştü.
Bak, tam dediğim yerden bak. Evin dışında herhalde bu ya.
Sağ tarafta ağacın dibinde.
Alan bizde.
Öldüm oğlum ben. Şerefsiz beni vurdu. Pusmuş buraya. Ha, bot değil la. Adam vurdu. <chuckles>
Hangi ağaç ki? Niye ben göremiyorum ya?
Ben de göremedim. Hangi ağaç acaba? Sisledik geliyor kanka. Bir bomba meşalen varsa bir yaksan orayı.
Neresi?
Aa, sol tarafta ya.
Oy şeyli çim almış çim. Vur Kaan kaldır.
Beni kaldırsana Gözde.
Bomba yemeyin.
Kaan vurur azar ya.
Değil. En azından Kaan oyaladı, bomba yemeyeceksiniz.
Adama artistlik yapıyorum.
Niye bomba atmadı o size?
Artistlik yaptım ha.
Bıçak atmadı.
Initiating the play zone.
Ha?
Eyüp. Ne yaptın Eyüp?
Kelle avcısı. Kelle avcısıymış ya.
Sen sistemi nasıl gördün kardeşim?
Watch out!
Hile, hile, bahane.
Marked a location.
İşaret attı ya. Sprey attım ya direkt.
Canımsın.
102, 105, 90, 122.
Yok.
123.
En az ben vurmuşum. Hı hı.
Ben ağır makineli kullandım ya, ondan fazla vermiş ben.
Toplam hasar 37.132, 44.000, 46.000, 30.000.